Hepinize merhaba diyorum. Hoş geldiniz. Biz de hoş geldik. Naci e, Hoca'nın bu sunumundan sonra Yılmaz Güney deyince şöyle şeyler geliyor aklıma. Yani yaşadığımız bir dolu hikayeler. Ama bu arada tabii Yılmaz'ın da e, kim olduğu meselesi. Yazdığım kitaplarda Yılmaz'ın güzel öyküleri var. Yani birlikte yaşadığımız ya da benim derlediğim öyküler. Yılmaz Adana'da lisede okurken, ben İstanbul'da okuyordum lisede. Sonra tanıştık. elli yedi yılında falan. elli yedi elli sekiz yıllarında. Ben bu kitabı, kitapları yazarken araştırma yaptığım araştırmalarda Yılmaz'ın yakın dostlarıyla da arkadaşım olan insanlar vardı çünkü Adana Lisesi'nde. Şöyle bir öykü var. Yılmaz pursantaj memuru olarak çalışıyor Dar Film'de, okulun dışında, boş zamanlarında. Pursantaj memurluğu demek, filmi işleten firmanın adına filmi alıp, diyelim ki Eskişehir'de ise dağıtım şirketi, Eskişehir'den alıp Bozüyük'e götürüp Bozüyük sinemasında gösterimini sağlamak, gişeden giriş ne kadar insan girdi çıktığı kontrol etmek, o da biriken paranın kendi hisselerine düşen parayı da alıp oradan bilmem işte Eskişehir'e tekrar gelmek yahut başka bir kasabaya gitmek.
Bir sonradan bankacı olan Hülagü diye bir arkadaşım dedi ki ya ben çok öykündüm Yılmaz'ın bu şeyi para kazanmasına, lisedeyiz falan, biz memur çocuğuyuz ama Yılmaz da işte Karataş'tan geliyor, Yeniceköy'ünden, hem okulda okuyor hem de ayrıca çalışıyor. Biz de çalışırsak, biz de para kazanırsak falan diye düşündüm diyor. Yılmaz'a dedim ki diyor ya Yılmaz söyle şirkete, Dar Film'e, bana da bir iş ayarlasınlar, ben de senin gibi çalışayım demiş. Yılmaz da konuşmuş. Birlikte göndermişler bunları. İkisi beraber işte filmi taşıyorlar bilmem ne falan. Diyor ki işte Osmaniye gibi, İslahiye gibi bir yere geldik diyor. Film oynuyor. Başladı diyor. Tabii kapılar kapandıktan sonra biz de içeriye girdik diyor. Film oynarken bir süre sonra koptu diyor film. Biz onun kopma şeyine hepimiz şahit olmuşuzdur. Yani sinemalarda film niye kopar falan. Sonra sinemacı olunca öğrendik tabii. Bir filmin, bir filmin, bir pozitifin gösteriminde kırk vizyon var yurt dışında. Bizde tabii bin vizyon yapıyor film. Bin vizyon yani bin defa gösterildiği için arada her gösterimde biraz eskimesinden dolayı da film kopuyor ister istemez. Fakat Yılmaz her şeyi o götürdüğü filmlerin hepsini daha evvel seyrettiği için nereden ne, nasıl koptuğunu falan filan da biliyor. Sahnelerini de bildiği için. Diyor ki birden film koptu. Işıklar yandı, işte makinist falan filan diye millet bağırıyor dedi. Sonra Yılmaz dedi birdenbire sahneye çıktı. Ben de şaşırdım, yanımda oturuyordu. Dedi ki arkadaşlar bir dakika. Seyircilere dönüp demiş ki arkadaşlar bir dakika. Bu koptuğu yerden sonraki bölümü ben şimdi size oynayacağım. Bir kovboy filmiydi, hiç unutmuyorum dedi. Sahnede silahlar attı, kendi kendine düştü, yaralandı, kalktı falan filan. Çok şaşırdım. O arada da filmin bağlantısı bitti dedi. Film başladı, Yılmaz indi dedi şeyden sahnede. Ben de ona dedim ki ya Yılmaz sen artist gibi adamsın ya, sen artist olacak adamsın dedim diyor. Böylece Yılmaz'ın daha kanında çocukluğundan başlayan bir sinema tutkusu olduğunu görüyoruz. Bu tutku onu İstanbul'a geldiği zaman da işte üniversiteye giriyor. Sözüm ona üniversite, aslında amaç farklı. Ee, İktisat Fakültesine yazılıyor. Arkasından hemen ilk işi senaryo yazan Adanalı yazarlar var. Başta Orhan Kemal. Önce Orhan Kemal'e gidiyor. Onunla tanışıyor. Ben hikaye yazıyorum diyor. Yılmaz o arada hikayeler yazıyor. Ondan sonra Orhan abiyle bakıyor ki Orhan abi ekmek derdinde. Yani Yılmaz'la uğraşamayacak. Bu sefer de gidiyor Yaşar Kemal'i buluyor. Yaşar abiye söylüyor. Diyor ki ben hikayeler yazıyorum işte ya, senaryoda yardımcı olabilirim bilmem ne yaparım falan derken Yaşar abi diyor gerekirse de oynarım da diyor yani böyle şeylerde biraz açık kapı bırakıyor. Yaşar abinin anlattığına göre o arada bu vatanın çocuklarının senaryosuna çalışıyorlarmış. Atıf Yılmaz diyor ki Yaşar abi işte onu da Yaşar abi diyor ekibin içine. O da çalışıyor, arada bir, bir şeyler söylüyor diyor. İşimize de yarıyor. Onu yazıyoruz, not alıyoruz falan diyor. O arada da küçük bir rol de Yılmaz'a çıkartılmış vaziyette. Yılmaz o rolü de oynuyor. Arkasından Alageyik senaryosunu yazıyor Yaşar abi. Alageyik de bir şart koşmuş sözleşmede. Demiş ki oynayacak oyuncuyu benim onayım olmadan kesinlikle şey oynayamaz diye de böyle bir madde koymuş. Yani benim beğenmediğim adamı oynatmayacaksınız gibisine bir şey. Yaşar abi diyor ki Yılmaz etrafında dönüp duruyor diyor. Abi işte nasıl oluyor bu film bilmem ne derken ya ben oynarım o filmde <laughs> demiş. Şey Yaşar abi diyor ki ya sahi diyor ya sen oynarsın. Açtım telefonu diyor Atıf Yılmaz'a diyor. Yılmaz'ı oynatalım burada. Dedim, ya Yılmaz orada oynadı ama ya bu kocaman başrol, filmin başrolü. Aman Yaşar işimizden olmayalım demiş Atıf abi. Yani böyle hiç tanınmayan, bilinmeyen bir adam oynatmak falan cesaret işi. Demiş ki o olacak. Bunlar gitmişler şirketin müdürüyle Şeref abi var orada, o zamanlar orada. Şeref abi, Atıf Yılmaz, Hürrem Erman'a çıkmışlar, demişler ki Hürrem Bey bir adam var, işte onu oynatacağız. İşte adı Yılmaz, bütün kendi Yılmaz Güney olmuş durumda o arada da. Soyadını da değiştirmiş Yılmaz. Demiş ki beni ilgilendirmiyor, sorumluluk sizin. Kimi oynatırsanız oynatın demiş.
Yine bir söz, çok hoşuma giden bir söz. Okur yalnız kitabı okumaz, kitap da okurunu okur diyorlar. Film de yalnız izleyicisi tarafından izlenmez. Film de izleyicisini izler. Yani belli bir gelişkinlik beklenir, denilebilir. Bunda düzenli film eleştirilerinin, festivallerin, tartışmaların, konuşmaların çok etkisi var tabii. Hatta festivaller deyince sevgili Hülya Uçansu'yu da açalım, analım burada, eşi Ali Bey geldi. İstanbul Festivali'ni, Kültür Sanat Vakfı Festivali'ni kuran ve uzun yıllar yöneten Onat Kutlar, Atilla Dorsay falan beraber. Onun da kulaklarını çınlatalım. Ee, Sayın Dorsay bize e, Andre Bazin'in dediği gibi eleştiri yapmak köprüden nehire tükürmek midir?
Bir filmi eleştirmek yoksa etkileri var mıdır? Bu ülkenin en eski, en tanınmış, en parlak eleştirmeni olarak kompliman yapmıyorum. Ee, ne dersiniz?
Hep estağfurullah demem lazım bütün bu komplimanlardan sonra. Ama önce şunu söylemek istiyorum, sorudan tamamen bağımsız olarak biz eleştirmenler sivri dilimiz nedeniyle pek sevilmeyiz. Bunun bir örneğini hemen vermek istiyorum. Biz Eskişehir'i Anadolu'nun bir kültür merkezi, kültür kalesi olarak görüyoruz ve her gelişimizde de bu heyecanı duymak istiyoruz. Dolayısıyla bugün ben burada dolu bir salon bulmayı umuyordum, bunu bulmadım. Bundan dolayı üzgün olduğumu söylemeliyim. İşte eleştirmenlik illa... Onun ötesinde e, Naci Bey'in sorusu, tabii sinema ve eleştirmen arasındaki ve seyirci arasındaki bu bir üçgendir. O büyülü, tuhaf, irkiltici, itici kimileri için, öfkelendirici, kimileri için mutluluk verici ilişkiyi gündeme getiriyor. Ee, bir aşk üçgeni kadar heyecan, gerilim içerir bu üçgen de, emin olun. Ee, neresinden başlasam o kadar geniş bir konu ki onu da tam olarak bilemiyorum. Geçenlerde e, bir aileyle tanıştım. Küçücük bir oğulları vardı. sekiz on, sekiz dokuz yaşlarında veya on on bir yaşında da olabilir. Çok fırlama bir çocuk dedi ki bana, niçin eleştirmen oldunuz dedi. Pat diye böyle. Ailesi mi öğretmişti bilmiyorum. Ben de çocuğa dedim ki mazoşist olduğum için dedim. Oğlan babasına baktı, ne diyor <laughs> dedi. Neyse babası mazoşistin ne olduğunu anlattı ama yine aklı ermedi. Dedim ki şaka şaka sen bunu ciddiye alma dedim. Mazoşistler işte babam söyledi. Eziyet çekmekten, eziyet görmekten zevk alan kişilerdir. Eleştirmenler de, eleştirmenlerde de biraz bu yan olmalı. Çünkü doğası gereği sevilen bir meslek değil. Niçin? Ee, sanatçıyla onun geniş bir kitle için yaptığı sinemadan bahsediyorum tabii. Ee, bazı alanlarda bu kitle daha küçüktür ama sinema olabildiğince büyük bir kitleyi amaçlar. Hep başından beri aşağı yukarı öyle oldu. Geniş bir kitleyi amaçladığı ürünün arasına giriyorsunuz. Onu kendince yorumluyorsunuz, övüyorsunuz veya yerin dibine batırıyorsunuz. Dolayısıyla bir kere sanatçı genelde memnun olmuyor. O kadar memnun olmuyor ki adam sizin gözde favori, gözde yönetmeniniz olsun bir eleştirmen olarak. iki, üç, beş filmini övün. altıncı filmini biraz batırdığınızda hemen düşman kesiliyor.
Yaşı belli olmasın diye kaç yıldır yönetmen olduğunu söylemeyeyim ben bari.
Bunu da
Ee, Tunç Başaran var. Anlatı dediğimiz bir öykü anlatmak.
Düğümler atılması, sonra bu düğümlerin çözülmesi ve sonuca gitmesi. Bir öyküdeki, anlatıdaki olan şeyler. Bu geleneksel anlatı diyoruz. Bunun en yetkin temsilcilerinden biri. Çünkü dünya sinemasında daha sonra böyle olay örgüsü önemli olmayan fikirlerin, düşüncelerin sinemasını yapan yönetmenler de çıktı. Türkiye'de de yansımasını buldu belki. Ben Sayın Başaran'a sormak istiyorum. İki tane soru. Bir, bu geleneksel sinemanın en yetkin örneklerini veren bir yönetmen olarak öbür sinemadanın da e, temsilcileri var. Bunları göz önüne alarak bir son Türk sineması değerlendirmesi yapar mısınız? İkinci sorum da ünlü yazarların e, kitaplarından, romanlarından uyarlamalar yaptınız bilebildiğim kadarıyla. Mesela Piyano Piyano Bacaksız, Kemal Demirel'in Evimizin İnsanlarından uyarlanmıştı. E, Feride Çiçekoğlu'nun e, efendim,
Ben sevgili dostlarım gibi çok kısa konuşmayı sevmiyorum. Biraz uzatacağım galiba. Bu sorulara cevap vermeden evvel Arif Keskiner'le ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bunu bir borç, borcumuş gibi. Ee, Türk sinemasında e, Türkiye'nin en ünlü yapımcılarıyla çalıştım. Ee, Arif'le de bir film yaptım. Hatta T R T ile ilgili birkaç bölümlük Bizi Güldürenler dizisini de e, çektik. Arif bana göre dünya çapında bir yapımcı. Çünkü yapımcılar parayı harcadıkları için sanatçının üzerinde oturmayı pek severler. Onlara kendilerini kabul ettirmeyi severler. Bir buçuk iki ay çalıştık Piyano Piyano Bacaksız'da. Arif, Arif'in varlığını hiç hissetmedim. Bir kere e, kendisini belirtti, sete geldi. Benim setlerim ne kadar kalabalık olursa olsun çok sessizdir. E, gürültüye falan pek fazla müsaade de etmiyorum. Arif dedi ki, ne oldu, bir şey mi oldu? Dedi. Sessiz yok. Yok dedim, öğlen paydosu falan. Peki getirin çocuklar dedi. Belki kendisi hatırlamaz ama bir kasa şampanya ile gelmişti o gün. <laughs> E, yapımcılar sana ittifak, şahsına ederim de yaptığın işe etmem.
eleştirmen düşmanıyım.
Hiç boşuna konuşma. Şimdi ee, Tabii Atilla unutuyor bazı soruları. <laughs> Ona, ona ihtiyarlığından dolayı eski lafını kullandı benim için. Demek istiyor ki ihtiyar.
Hayır.
Halbuki ben ihtiyar değilim, yaşlıyım.
İhtiyar hıyırdan, kökeni hıyır, hayır yapan demek.
Bunu biraz değiştirirsen hıyar olur. <laughs> Sen şimdi e, e, tabii bin dokuz yüz altmışta başladım ben e, sinemaya, altmışta girdim. Demek ki elli elli üç sene oldu, elli dört sene olmuş. Az, az bir zaman değil. Az bir zaman değil. E, ben zaten üç senede dört senede bir film yapıyorum. on tane projem var.
Yılmaz'la beraber.
Dedi o kömürcü çırağı gibi bir olan var ya senin arkadaşın dedi. E, onu dedi al dedi, bana dedi aşağı yukarı ona benzer bir film yap dedi. Ben Yılmaz'la beraber gittim Ertem'e. İşte senetleri, o zaman para pulu yok yani, senet kağıt veriyorlar adama. Sen de kırdırıyorsun. otuz liraysa eline geçiyor on beş lira. Böyle bir sistem sinemada. Biz aldık senetleri, geldik o bizim eve, işte oturduk akşam biraz bir şeyler aldık, yedik, içtik falan, yattık, uyuduk. Vallahi sabah üç müydü, dört müydü, beni uyandırdı, kalk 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 dedi. Ne oldu ya dedim, dedi ki ya biz dedi bir süre daha küçük firmalara film yapalım. Yani küçük filmler yapalım. Çünkü sinema bir laboratuvar işidir. Yapacaksınız, bozacaksınız, yapacaksınız, bozacaksınız. Bu onun farkındaydı, kendini geliştiriyordu. İyi ki öyle yapmış. Peki dedim o zaman yarın beraber gideriz, Ertem'e söyleriz filan. Ben dedi gelmem dedi. Niye? E dedi vallahi şimdi o adam hem küfürbaz hem <laughs> bir ters bir şey söyler, benim de tersime gider filan dedi. Ben tabii gittim, verdim senetleri, iade ettim. Ee, Ertem de eksik olmasın, bir daha dedi bu şirketten içeri giremezsin dedi. Bir sene sonra altı tane film yaptım. Hayat Kavgası. Dormen Tiyatrosu'nda seyrettiğim bir oyunun rahmetli Nisa Serezli'nin çevirdiği bir oyundu. Borusunu Öttüren diye. Ee, Orhan abiyle beraber senaryosuna çalıştık. Orhan abi yazdı senaryoyu. Orhan Kemal. Ee, kötü bir film çıktı ortaya. Ee, ama Murtaza, bin dokuz yüz altmış dörtte yaptığım Murtaza hala e, bugün üniversitede her iki Murtaza da e, öğrencilere ders mahiyetinde gösterilir. E, benim yaptığım en iyi filmlerden bir tanesidir. bin dokuz yüz altmış dört senesi. Eskilemekte haklısın yani. Vallahi hiç unutmuyorum. Masanın üstüne çıkıp işte ben yapacağım film buldum dedim o zamanki eşime. Efendime söyleyeyim.
Değişik dönemlerde değişik eşler.
Ne yapayım, kadınları seviyorum yani. Ee, o e, yani uçurtmayı vurmasınlar öyle. Piyano piyanoya gelince Arif bir gün Çiçek Bar'da, onun mekanında e, ya Tunç dedi, sana bir kitap vereceğim, şunu okur musun dedi. Baktım bizim yakından tanıdığımız bir abimizin kitabı. Evimizin İnsanları diye bir isimli kitap. Okudum. Şimdi roman romandır. Film de filmdir. Eğer bir yönetmen bir romandan film yapacaksa o romanın içindeki bir drama alır, cımbızla çeker, onu filme alır. Yoksa bir romanı tümüyle filme almak e, yanlıştır. Bunun yanlış olduğunu son zamanlarda Yaşar Kemal'in İnce Mehmet filminden de e, anlıyoruz. Dünyada yapılmış en kötü filmlerden biri oldu. E, kaldı ki dünyanın en önemli dahi de, denilebilecek bir adam tarafından da yapılmış olması bir başka noktadır yani. E, piyano piyano da sonra oturduk Arif'le bir akşam, hiç unutmuyorum. Rutkay da vardı. Filmin ismini, de, Evimizin İnsanları sinematografik bir fil, isim değil, bir sinema filmi ismi değil. İşte değiştirelim falan, ne yapalım? Ee, kitabın içinde adamın İtalya hayali var, e, amcanın, şey dayının. Ee, adam piyano piyano diye ses, çocuğa sesleniyor. Yani yavaş yavaş oğlum filan e, anlamına piyano İtalyanca. Dedim ki ya piyano piyano olsun dedim. Sonra Arif dedi ki bir de bacaksız koyalım ona dedi. Hatırlıyorsun değil mi?
Çok yer alarak.
Yani şimdi orada, orada e, çok o, genç kuşağın bir sürü filmini seyrettim. Ve çok açık yürekle söylüyorum. Yani Bir yönetmen emekli olmaz, sinemacı emekli olmaz. Hiç öyle bakmıyorum kendime. Ama diyorum ki ya bu çocuklar öyle bir hale gelmişler ki, öyle filmler yapmışlar ki ve bütçeleri ne ya? Beş kuruş, on kuruş. Fakat müthiş. Bir Yozgat Blues diye bir film seyrettim. E vallahi yani o zaten birinci o oldu. O oldu. E, bir tane şey Sarıkamış var. Çok zor şartlar altında çekilen bir film. E, müthiş çekmişler. Yani dokuz tane film vardı. Yedi tanesi en azından çok mükemmel filmlerdi.
Yararlanıyorum falan.
Buraya
Dolayısıyla öbür sanatlarda gelişkin olan ülkelerde sinemaları da birden şey diyor, gelişkin oluyor. Türkiye'de de e, örneğin çok sesli müzikte, heykelde, resimde filan, e, yani bir entelektüel çaba, bunlar belli bir geleneği oluşturduktan sonra Türk sinemasında da bir atılım oldu denir. Doğru mudur böyle bir argüman sizce? Ne dersiniz?
Evet, ben kısaca söyleyeyim. Bir kere sinema entelektüel bir sanat değil. Sinema sınıf toplumu sanatıdır. Entelektüel insanlar tarafından yapılır belki ama bizatihi ve bizatihi kendisi entelektüeldir.
Ben onu kastediyorum.
Şimdi e, çok güzel bir laf vardır. Ben pek severim. Hayatıma giren bütün kadınlar bana bir şey öğrettiler diyor. O da seni sevmeyi. Bütün sanatlar hepsinin sinemaya büyük katkısı vardır. En büyük katkıyı başta mimari. Çünkü mimari, kitapta mimari vardır, resimde vardır, heykelde vardır, her yerde mimari vardır. Arkasından resim sanatı gelir, e, efendime heykel gelir, müzik gelir. E, bugün hala biz bin dokuz yüz yirmi altı mıdır Atilla şey, City Lights?
City Lights.
yirmi altı değil mi?
Hayır, otuz bir.
yirmi, bin dokuz yüz yirmi, hayır hayır yirmi altı. Bak bilmiyorsun bunu, yalan.
Balkondan e, halkına hücumdur. City Lights, Şehir Işıkları bin dokuz yüz otuz bir.
Evet, peki otuz dört. Yani evet, yanılırız.
Ve mekanı yeniden yaratma sanatıdır denir. Gerçekten bir filmin içinde mekan, kullanılan mekan değil yalnız şurada çekildi, burada çekildi, mekan duygusunu vermek ve de zaman duygusunu vermek. Çünkü her hikaye belli bir mekanın içinde ve belli bir zaman diliminde yaşanır veyahut da çeşitli zaman dilimlerinde yaşanır veyahut da işte çok güzel bir örnekti. Alain Resnais'nin aslında hatırlamak üzerine olan ünlü filmi Hiroşima Sevgilim'de olduğu gibi hatırlama duygusu üzerine kuruludur ki o da sonuç olarak zamanla ilişkili bir kavramdır. Geçmişe dönmek çünkü.
Dolayısıyla ben mimarlığın sinemayı en çok etkileyen sanatlardan biri olduğu görüşüne kesinlikle katılıyorum. Ee, bana hep sorarlar, yani altı yıl mimarlık okuduğunuzu biliyoruz özgeçmişinizden, bunun eleştirmenliğinize katkısı oldu mu diye. Evet derim, çünkü ben filmleri bir mimar gözüyle de değerlendirdim. Bunun çok önemli bir katkısı oldu. Bir ikinci katkı herhalde edebiyat olmalı. Çünkü her şeye rağmen bir metinden, bir senaryodan veyahut da edebiyat kapsamına belirli ölçüde girecek şeylerden, hatta bazen bir şiirden yola çıkıyorsunuz.
Tabii.
Tabii ortaya çıkan şey her zaman Fahriye Abla gibi şiirin aslıyla ilişkisi olmayan bir film olmuyor. Yani Fahriye Abla'yı sevmediğim için söylemiyorum bunu. Yavuz Sılgın'ın ilk filmi hoş bir filmdir ama e, o şiirselliği yakalamak, yani kendisinin de bir şiir olması bir türlü bir filmin çok nadir görülen bir şey vardır ama öyle şiir hissi olan filmler çok az da olsa.
Sanatın, yani diğer sanatların katkısı diyoruz ya, onlarla birlikte sinemanın yaratılması meselesi diye. Ben diyorum ki hayır, sinemaya katkısı değil, sinemayı yapana katkısı. Yani yaratıcı olana katkısıdır. Asıl olan o sanatların katkısı onadır. Sinemanın bizzatihi kendisine değil. Çünkü filmi yaratan, filmi yaratan eninde sonunda yönetmendir. Benim örnek olarak aldığım bir Atıf Yılmaz vardır. Hayatım boyunca tanıdığım günden ölümüne kadar hiçbir resim sergisini kaçırmamıştır. Kaçırmamıştır. Hiçbir konseri kaçırmamıştır. Yani aklı hiçbir heykel sergisini kaçırmamıştır. Her şeyle ilgilidir. Her şeyi alır dağarcığına koyar.